Ya yana çakılmayacak şimdi la.
Ya buraya keser çıksın ya Sadık. Şöyle.
Birden geldi abi bu işte başımıza. Kırdık da abi, suyu çıkarmaya çalışıyoruz. Allah'tan gelen bir şey yok abi. Bu domatesi 15 gün önce diktik. Sabahla bir kalktık, sel girmiş. Yapacak bir şey yok. Bu da Allah'tan gelen bir şey.
Vereceğim geliyor abi bakalım.
4.30-5 gibi bir kalktım. Denizden çıkmış şuradan işte jandarma tarafından doğru bu tarafa. Buradan yukarıya olduğu gibi gitti. Patlattı, bastı. Bazı yerlerini kaldırdı.
Hiçbir şey yapamadık zaten. Karankıydı. Hiçbir şey yapamadık şu an. Hortum olduğunu naylonlar havada görünüyordu onun için. Kuvvetli ses yaptı. Patlattı böyle. Sesler geldi yüksek. Naylonlar havada uçuşuyordu. Telefon tellerine, ceyranlara doladı.
Akşam saat 5'e doğru hortum oradan başladı. Çoğu seraya yatırarak geldi. Bundan sonra buradan kenardan geçti. Evin üstünden de aldı götürdü. Cenab-ı Allah korudu ama yine de kubaların hepsini yatırdı. Çoğu serenin hepsini attırdı. Sabah 5'te. Haber. Sabah saat 5'e doğru kalktık. Ani bir gürültüde. Baktık hortum geçiyor. Saat 5.30'a kadar sürdü. Buradan geldi böyle orta mahalleye kadar gitti. Yeni caminin oraya doğru. Cemal Otu'nun oraya gitti. Ondan sonra kesildi. Dağıldı. Aktaş tarafında da çıkmış. Her yerde hortum çıktı. Allah korusun. Ne diyeyim.